Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 12 Eylül Pazar İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da da 9 koşulu bir programımız olacak sevgili dostlar. 2 altınımız olacak. Yanılmayacağımız bir program geçmeniz dileğiyle tüm yarışseverler herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum. Evet, birinci koşu, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati 15.15'te bir maiden koşusu. Dişilere mahsus 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çimle start alacak. Evet, gruba bakıldığında iki safkan ben yeterli gördüm. Altınoğlu 14 Şubat Vedat Abiş'le ilk defa buluştu. Çok etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. İlk startında güzel bir ikincilik, sonra altıncılık, beşincilik. Bu bizleri aldatmasın sevgili dostlar. Bir Ekim yavrusu Vedat Abiş'le çok etkili bir koşu bekleyeceğim. Ve de buna en ciddi rakip iki koşusunda da bir üçüncülük, son koşusunda da dördüncülükle pistten ayrılan o da Ahmet Çelik ilk defa buluştu. İki nolu Elo Inst diye herhalde öyle okunuyor sevgili dostlar. 2'yi göz ardı etmeyelim. Benim tercihlerim 6 ve 2 nolu safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuz kısa vade 8-1 koşu. 3 ve yukarı İngilizler 2100 metre çimle start alıyor. Birinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayağı olacak. 6 İngiliz safkanımızın zevkli mücadelesi bizleri bekliyor. Evet, burada ben 3 safkana ilk şans vereceğim atım 3 nolu safkanımız olacak. Halis Karataş'ta yaptığı son koşusunda İstanbul'da kısa vade 8'i 1900'ü kazanma başarısı gösterdi. Gerçekten etkili koşular çıkartan 3'ü ilk şansı safkanım. İkinci atım 4 nolu Şarlatan diyeceğiz Saadettin Boyraz'la. O da önlerde gitmeyi seven bir safkanımız Saadettin Boyraz'la. Zaten böyle tempo yarışlarını çok seviyor sevgili dostlar. Şarlatan da son koşusunda 2400'de güzel bir birinciliği imza atmıştı. Şöyle bakıldığında tatlı bir sürprize de imza atmıştı. 6.80 gibi Atıcı Bey'in ön planda olduğu Racing Sorry, onun yani bu iki safkan gerçekten çok çok ön planda ama Saadettin Boyraz da etkili bir koşu çıkartıp kazanmasını bilmişti. İkinci şanslı safkanım 4 nolu Şarlatan olacak. Ve de burada yabana atılmayacak bir safkanımız daha var. Onu da göz ardı etmeyelim. Ben yarın kuponumda şans vereceğim. Granda Solo diyeceğim. Gökhan Kocakay ile ilk defa buluştu. O da yaptı. Çim performansı gerçekten çok çok etkileyici. İkincilikleri süsledi. Yarın birinciliğe tatlı bir sürpriz yaparak tanışabilir. 5'e de bir şans vermek doğru olacaktır. Sıralamam 3, 4 ve 5 nolu safkanlar olacak.
Evet, 3. koşu 7 plase ve 1. üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı şartlı 4-1 mücadele. 3 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik kumla start alıyor. 5 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada ben yarın banko adayım. Yarın bu grubu geçmesini bekledim. Gökhan Kocakaya ile ikinci kez buluştu. Yaptığı son koşusunda Gökhan'la start almış 1300 metre şartlı 5'te pistten ikincilikle ayrıldı. Ben Horus 2 nolu safkanımız Gökhan'la bu grubu geçmesini bekliyorum. Yarın benim banko adayım ve banko olarak kuponumda yer vereceğim. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı bir maydan koşusu. Dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler 1400 metre çimle start alıyor. 9 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Gerçekten zevkli bir mücadele bizleri bekliyor. İlk yarışlarında ikincilik, üçüncülük çimde, sonra sentetiğe çıkıp ikincilikle süslendiren safkanlarımız gerçekten yani burada tam anlamıyla yani zevkli bir mücadele. Kimin kazanacağı belli olmayacak. Yani kimi çıkartırsa onun gibi kazanacağı bir koşu gibi görünse de ben burada 5 safkana yöneleceğim. İlk şans safkanın 5 nolu safkanımız olacak. Halis Karataş'ta ilk çim yarışında bir üçüncülük çıkarttı. Sonra bir sentetikte 1200'de şartlı 4'te güzel bir ikincilik elde etti. Tekrar çime çıkacak. Halis Karataş'ta ben etkili bir koşu bekleyeceğim. İkinci atım 8 nolu safkanın Vedat Abiş'te. O da ilk çimine çıkacak. Vedat'la etkili bir koşu bekliyorum. Sonradan 2 nolu safkanımız, o da ilk çim yarışında güzel bir ikincilik elde eden bir Luxor temsilcisi olan 30 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönecek olan 2 ile mutlaka göz ardı etmeyelim. Sonradan 1 nolu safkanımız ve de 4 nolu safkanımızı da kuponumuza yazarak bu koşuyu da böyle tamamlayabiliriz. Sıralamam 5, 8, 2, 1 ve 4 nolu safkanlar olacak. Evet, 5. koşumuz handikap 15 bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1900 metre çimle start alıyor. İkinci beşlik ayımızın başlangıç ayağı 17 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, burada da zorlu bir mücadele yine bizleri bekliyor. Burada da fazla at yazmamız doğru olacağını düşünüyorum. Bir ekürümüz var. 2 ile 3 nolu safkanlarımız ekür olarak start alacak. İlk tercihim benim ekürler olacak sevgili dostlar. 3 nolu safkanımız Vedat Abiş'le. İkinci atım 6 nolu safkanımız Hişman Çizik'le. Üçüncü atım 9 nolu Vivenetto Ahmet Çelik'le. 1 nolu safkanımız Gökhan Kocakaya'yla. 7 nolu safkanımız olacak Asure Sultan Metin Hamidi ile. Sonradan 14 nolu safkanımız Adem Aslan'la bomboş güllere dikkat dediğim safkanlardan bir tanesi sevgili dostlar, mutlaka kuponumuza yer verelim. Ve de 16 nolu safkanımızda Halil Kaplan'la, buna da dikkat çekilmesi gereken safkanlardan biri. Sıralamam 3, 6, 9, 1, 7, 14 ve 16 nolu safkanlar olacak 5. koşuda.
Evet, 6. koşu 1. altılı ganyanımızın da son ayağına tekabül eden bir koşu. Şartlı 4 bir mücadele. 4 ve yukarı Araplar 1600 metre çimle start alıyor. Dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı 10 Arap atımızın zevkli mücadelesi yine bizleri bekleyecek. Evet, ben burada bu grubun bir iki adım önde tuttum. Kalitesine de inandım. Özeli o birinciliğe yarın burada ulaşmaya çok yakın gördüm. O da Sakal Aydın diyeceğim. Ben Gökhan Kocakaya ile kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Benim yarın banko adayım ve de banko olarak kuponumda şans vereceğim. 4 nolu Sakal Aydın benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz kısa vade 8 bir koşu. 2 yaşlı İngilizler 1600 metre çimle start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın başlangıç ayağı 6 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada bakıldığı zaman iki safkanın çok çok ön planda çıktığı bir koşu gibi görünüyor ama ben burada yabana atılmayacak bir safkan daha var. Onu da sizlerle paylaşacağım. Tabii ki 5 nolu Ballı Kaymaklı Ahmet Çelik'le, ikinci atımız 6 nolu Mucize Kızı Halis Karataş'la ilk defa start alacak, etkili bir koşu gelebilir. Kuponumuzda olması gereken safkanlardan biri ve de yabana atılmayacak bir safkanımız, o da 2 nolu safkanımız olacak. Gökhan Kocakaya ile ilk defa start alıyor. Yaptığı çim performansı gerçekten çok çok başarılı. Bursa'dan tanıdığımız bir safkanımız İstanbul'a geliyor. Etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Gökhan Kocakaya ile 2'ye de bir şans vermemiz doğru olacaktır sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuz handikap 17 bir koşu. 4 ve yukarı Araplar 2000 metre kumla sentetikle start alacak 10 Arap atımızın zevkli mücadelesi burada da bizleri bekliyor. Evet, sıralamamızı hemen vakit kaybetmeden üst üste İstanbul'da 2100 ve 2000 sentetiği kazanma başarısı gösteren Ahmet Çelik'le dördüncü kez buluştu. Ahmet Çelik'le daha hiç kazanamadılar. Bişkekan benim bir iki adım önde tuttuğum safkanlardan biri. İlk şansı yine ona vereceğim. İkinci atım 5 nolu Akkuş Bey diyeceğim Gökhan Kocakaya'yla. Üçüncü atım 3 nolu Özgalip Hişman Çizik'le. Dördüncü atım 1 nolu Sait Bey ve 4 nolu Kral Ömer diyeceğiz Vedat Abiş'le. Sıralamamız 2, 5, 3, 1 ve 4 nolu safkanları ayırmadan kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. İstanbul'un ikinci altılı ganyanı gerçekten zor koşulara gebe olarak görünüyor sevgili dostlar. Evet, 9. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın son ayağı şartlı 19 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik kumla start alacak 18 İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, yarış hayatlarında daha hiç birincilikle tanışamayan safkanlarımızın bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Evet, gruba bakıldığı zaman yani burada Şöyle 5 safkan kuponumda şans vereceğim. Yani 2 safkan yeterli gibi görünüyor bu grupta sevgili dostlar. Onlar da kimler? İlk şanslı safkanım 4 nolu safkanım Saadettin Boyraz'la bir Luxor temsilcisi yaptığı çim performansı ikincilik, üçüncülük, bir ara bir sentetikte yaptığı mücadele 2100'de harika bir üçüncülük elde etti. Son koşusunu 1600'de çimde güzel bir ikincilikle süsledi. Şimdi bu kısalan mesafede Saadettin Boyraz'ı evet biliyoruz tempo yarışları yapan bir jokeyimiz. 4'ü ben ilk şanslı safkanım olarak kuponumda şans vereceğim. Bunu ciddi bir rakip, yani ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar, bir nolu safkanımız Burak Akçay'la ben de ondan da etkili bir koşu gelecektir. Mesafe kısalsa da etkili bir koşu çıkartmasını beklediğim safkanlarla Smart Robin gibi çok güçlü bir orijine sahip Burak Akçay'la biri de kuponumuza şans verebiliriz. Yani 4-1 yeterli gibi görünüyor sevgili dostlar. Ama ben burada 5 safkana yöneleceğim. Onlar kimler? Üçüncü atım 3 nolu safkanımız Akın Sözen'le ilk defa bir sentetiğe çıkacak. 112 günlük aradan sonra ben etkili bir koşu bekleyeceğim Akın Sözen'le 3'ten. Sonradan 8 nolu safkanım Hişmet Çizik'le ve de 2 nolu safkanımıza da bir çarpı atalım diyorum sevgili dostlar bu koşu için. Sıralamam 4-1 yeterli gibi görünüyor sevgili dostlar. Ufak bütçeyle oynayacak arkadaşlar 4-1 bırakabilir. Ama akabinde 3, 8 ve 2'ye de ben kendi kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım İstanbul şablonunda buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçiririz. İki tane banko adayımız vardı. Onlar da birinci altılı ganyanımızın hem üçüncü ayağına ve de son ayağına tekabül eden iki bankomuz var. İkinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağına tekabül eden bir tane de bankomuz 4 nolu Sakal Aydın dedik. İnşallah bizi yanıltmayacağını düşünüyorum. Zevkli mücadeleler bizleri bekliyor. İnşallah faydalı bir program geçiririz sevgili dostlar. Tüm yarışseverler herkese bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.